Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle şeyi göstereceğim. Need for Speed'de araba yaması nasıl yapılır? Direkt ben indirdim. Yani araba LFS araba yamaları yazarsanız direkt çıkar zaten. Onu yüklüyorsunuz. Sonra şuradan mesela hemen ben Şahin'i yapmak istiyorum. Açıyorum. Birazcık beklemeliyiz. Çünkü bilgisayarın RAM alacağım. Açıyoruz. Bir tane açtı. Şimdi sağ tıkla. Sağ tıklıyoruz. Özellikler. Sonra dosya konumunu aç. Data'ya giriyoruz. Burada DDS'yi buluyoruz. DDS. Sonra bunu alıyoruz. DDS'yi açıyoruz. Bunu böylece kopyalıyoruz. Kopyaladıktan sonra hedefteki dosyaları değiştir. Daha işimiz bitmedi. Çık, geri geliyoruz DDS'den. Şimdi burada V var. Bunu açıyoruz. Sonra buradan çıkıp V'nin içindeki bunu atıyoruz. Buraya şöyle atıyoruz. Hedefteki dosyayı değiştir deyip çıkıyoruz. Sonra uygula diyelim. Ben uygula diyorum. Bu kadar arkadaşlar. Yardımcı olduysam sevinirim. Like atmayı ve beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bye.